Sizce dua ve ibadete gerek var mı? Ne düşünüyorsunuz? Peki dua ve ibadetin ötesinde Tanrı'yı her yerde bulmak. Ne düşünüyorsunuz bu konular hakkında? Veya dua etmek Tanrı'ya ne yapması gerektiğini mi söylemektir? Her türlü ibadet, mantra, dua, meditasyon, kendini aslında bu hayattan alıp kafandaki, zihnindeki düşüncelerden, duygulardan, kaygılardan, yani her şeyinden alıp o ana, yani tek gerçeklik olan ona, o ana, yani şu anı döndürmek kalbe dönüş değil midir? Yani her şeyi susturmak. Yani zihni, bedeni bırakıp kalbe dönüş değil midir? Yani bitmez, tükenmez istek halini, nefsi bırakmak değil midir? Yani olanı olduğu gibi kabul etmektir. Ne dersiniz? Belki de o zihnin, bedenin, nefsin bitmez, tükenmez isteklerine son verip dur deyip, yani o artık isteme halinden çıkıp, çünkü bazen duada isteme üzerine bazen çok kaygılı olabilirsin, çok çaresiz hissedebilirsin, elini açar dua edersin. Bazen bu isteme durumundan çıkıp sessizleşip asıl o sessizlikte belki de onu görmemiz lazım ya da onu göreceğizdir. Bu zihin, bu düşünceler, bu duygular, nefsimiz o kadar konuşuyor ki, o kadar konuşulanın arasında, yani hiçbir sessizliğin olmadığı ve senin sürekli konuştuğun bir yerde onu nasıl duyabilirsin ki? Çünkü sen konuşuyorsun. Dinlemiyorsun ki. Yani belki de onu duymak, hatta istemeyi de bırakmak, dua etmeyi de bırakmak, gözün önündekini görmek, aslında onun sürekli gözün önünde her şeyi belirdiğini, belirttiğini, her şeyi görmenizin belki de tek yolu vardır. O da konuşan, isteyen değil, belki de dinleyen olmaktır. Bazen dersin, Tanrım doğru yolda mıyım? Lütfen cevap ver. Cevap beklersin. Belki herkesin gittiği yol aynıdır. Başka bir yol görmemişsindir. Onu yapıyorsundur. Ama o cevap belki de gözünün önüne beliriyordur. Ama sürekli isteme, dinlememeden dolayı duymuyorsundur. Gözünün önündekini görmüyorsundur. Belki dua ettiğin o yaratan var ya, Tanrı, belki senden binlerce kilometre ötede değildir. Belki aranda bir mesafe yoktur. Belki o senin gözünün önündedir. Belki o her şeydir. O senin kalbindir. Belki sen onun iradesiyle, onun gözlerinden, onun yarattığı güzel rüyayı izliyorsundur. Her an belki de nefes alırken bile ona tanık oluyorsundur. Ne dersin? Belki de o dua, ibadet durumu, istekler aslında ona olan özlemdir. O ayrılık ilkesinde bu bedenin içine girmiş olan bizler, onun ayrıldı, ayrı olduğumuz süre içerisinde onun yarattıklarına o kadar çok aşık oluyoruz ki. Çok normaldir. Ama aslında her şeyin biz hepimizin bir tek olduğumuzu unutuyoruzdur.
Yani hepimiz onun parçasıyız, oyuz. Yani onun rüyasında, onun rüyasını izlediğimiz bu geçici illüzyona o kadar çok inanmışız ki, onu yaratanın biz olduğunu unutup o oyunu izlemek yerine oynayan olmuşuzdur, oynatan olmuşuzdur. Oynanılan olmuşuzdur belki de. Yani o güzelliklerin içerisinde o güzellikleri yaratanların biz olduğunu unutup o güzelliklerin içine kayboluvermişizdir. Bu da belki de bizi ondan ayrı zannettirip istek durumda oluşturabilir mi? Ne dersiniz? Belki de her şeyin o aradığında, unuttuğunda o olduğunu, kendin olduğunu, belki de o gördüğünde kendini gördüğünü, kendini, kendini hatırladığını, kendini hatırladığını ve o hatırladığını isteme durumu vardır. Yani ona ulaşma durumu. Ne dersin? Bir düşün. Belki sen bu evrendeki bir önemsiz bir tane değilsin. Belki o evren olan bir tanesin sen. Yani belki de o düşündüğün o büyük evren var ya, o içindedir. Belki o gördüğünü sen içinden yaratıyorsundur. Ama bu geldiğimiz oyuna kendinden daha çok inanırsan sürekli isteme hali doğabilir. Ve sürekli bir istek durumu seni buraya daha da çok daha bağlayabilir ve istediğin her şey seni mutsuz edebilir, acı çektirebilir. Çünkü bu geldiğimiz güzelim geçici rüyada her şey geçicidir. Duygu, düşünceler de kısa sürelidir. Mal, mülk, materyal her şey de kısa sürelidir. Can da kısa sürelidir. Bazen bu geldiğimiz dünyadaki kendi kurduğumuz, kendi izle, kendi gözlerimizden izlediğimiz bu hayat var ya. Belki onun tadını almamız lazım. Ona bağlanmamak, bir araç olarak görmek. Yani gelme amacımız olan yaşamak lazımdır. Bu kadar. Bazen olumlamalar, mantralar, şükretmek güzeldir tabii ki de. Bazen düzeldim, sağlığım yerinde çok şükür demek de güzel bir şeydir. Ama bu kadar. Sonrasında o isteğinle kendi arana bir mesafe koy ve bir şey deme. Çünkü olması gereken her şey çok şükür şu an elinde. Fazlasına gerek yoktur. Onu isteyen de nefsindir. Ve her şey oluyorsa bir sebep için oluyordur. Sadece güvenmen gerekir, o kadar. Eğer güvenmiyorsan senin güvenmemen ona karşı olan değil, kendine olan güvensizliğinle alakalıdır. Çünkü bu dünyada izlediğini kendi içinde yaratıyorsun. Yani burada gördüğün her şey kendi içine yansıması. Çünkü hiçbir şey onun yaratılışına ne eklenmesi gerekir, gerekir ne de çıkarılması gerekir. Her şey olması gerektiği gibidir. Senin bir bütün olarak doğduğun gibi. Ne eksik ne fazla. Her şey sensindir, sen bir bütünsündür. Sen ben diye bir şey yoktur, hepimiz birizdir aslında. O aradığında kendisindir.
Ona olan özlemdir. Belki de o isteğe, duaya, ibadete gerek yoktur. Sen belki de o yaratansındır, o aşksındır, o sevgisindir. Belki de senin iyileşmene, bir bütün olmana gerek yoktur. Zaten öylesindir. Sadece bu geçici seni taşıyan bedene, onun zihnine, zihninin kurduğu düşüncelere, duygulara, nefsine çok inanmışsındır belki de. Belki de bu beden sen değilsindir, sen bu bedene sahipsindir. Ne düşünüyorsun? Yani bir şeyi beklemek, istemek yerine belki de konuşmamak, sadece dinlemek gerekiyordur. Yani dikkatini her şeyden çıkarıp sadece tek gerçeklik olan şu ana yönlendirmek gerekiyordur. Bu kadar. Yani kaygılara, korkulara, düşüncelere değil de sadece şu ana. Yani kafanda yarattıklarına değil. Onlara kendinden daha çok inanarak değil. Yani o duygu, düşünce, istek durumu, kaygılar, korkuları getiren, o kafanda olan gerçek olmayan şeylere değil. Tek ana, şu ana. Beklentileri değil, şu ana odaklanmak. Ne zaman kendini susturursan, kendi içini susturursan o zaman görmeye başlarsın, kabullenirsin. Ve her şeyin ne kadar güzellikle, ahenkle, aşkla yaratıldığını görürsün. Her şeyi, her şeyi, her şeyin o olduğunu görürsün. Bakın, iki çeşit ibadet, meditasyon türü vardır. Birincisi, onu, yaratanı kendinden dışarıda görüp o an kendini değil de ona gitme isteği. Yani kendi dışından bir objeye, bir varlığa gitme düşüncesiyle bir ibadet durumu vardır ya da meditasyon durumu. Yani dikkatini sadece bir şeye verirsin. Kendi haricinde uzakta zannettiğin bir şeye. Ama o dışarıda zannettiğin, burada olmadığını zannettiğin şey, varlık, o her şeydir, gözün önündedir. Her şeyi var edendir. O her şeyi senin gözlerinden var ediyor. Senin vücudun, dilinle, güzel kalbinle şekilleniyor. İkinci ibadet türü de o aşkı, o adanmayı, onu başka bir yerde değil de kendi içinde ararsın. Onun kendi içine dönersin, kalbine. Yani kaynağına inerek, bir beklenti olmadan, bir istek durumu olmadan, bir şey yapma, bir istek, bir sebep olmadan, sadece bir beklenti olmadan sadece kendi kalbine dönmektir. Bu kadar. Yani sessizleştirmek, sessizleştirince kendini o sessizlikte o aşkın belirmesini görmek. Yani o yaratanı, yaratılışı, her şeyi dışarıda değil de içinde görmek. Ne dersiniz? Yani İbadet dediğimiz, dua dediğimiz şey de aslında belki de onu her an yaşayıp her an hissetmektir. Ne dersiniz? Yani hayatın o olduğunu görüp her anını onunla yaşamak. Yani tek kaynak olan ona aşkla, sevgiyle gitmek. Varmak, yani kalbine dönmek. Bakın güzel bir söz söyleyeceğim sizlere. Yani dua istemek değil, ona olan özlemdir. Nefsin, kişiliğin, bu bedenin zayıflığını kabul etmektir. Yani sözsüz kalbe sahip olmak, kalpsiz söze sahip olmaktan iyidir. Ne dersiniz? Bazen o nefsle, o egoyla, o kaygılarla, korkularla insan bir anda farkında olmadan bile o isteme durumuna girebilir. Bir anda elini açar, dua etmek ister. Yaratanın aslında her şey olduğunu, onun senin içinde her yerde, onun gözlerinden, onun kalbinden sevgiyle, onun hisleriyle her şeyi hissettiğini unutursun. Bir anda kendini yalnız hissedersin ve istek durumu oluşur. Bazen Yaratanın yarattıklarının şehvetine kapılabilirsin. Gayet normaldir ama aslında ben diye de bir şey yoktur. O ibadet ettiğinde, istediğinde, izlediğinde her şey de odur. Ama senin zihnin, nefsin, egon, kişiliğin seni hep inandırır. Sürekli o soruları getirir, sen de o soruları takip edersin. Bu cevapları bulmaya çalışırsın. Hatta o sorular sonunda sürekli ikna olmaya çalışırsın. Sen bunlar değilsin, sen bir bilinçsin, iradesin. Yani bir bu odayı düşün, boş odasın sen. Onun içine ne girerse girsin. Koltuk, sandalye, insan, bilgiler. Onlar sen değilsin. Seni var eden onlar değil. Sen onların varlığını farkında olan bilinçsin, iradesin. Yani sen sınırsız olansın. Yani sen o beynin içindekileri gözlemleyensin. Onu seni sen yapan o değil. Eğer her şey o ise, istek de, içindeki de, soruyu soran da, izleyen de, izleten her şey o ise, sen Tanrı'nın ifade olmak istediği halisin. Çünkü tek olan sensin, sen hayatsın. Sen gözlerini açmazsan, burada olmazsan bu hayatı tecrübe edecek kimse olmaz. Yani hayatı var eden sensin. Herkeste o kişilik olma hissi vardır. Evet, sen zaten onun olmak istediği formsundur. Tanrı senin içinde ifade olmuştur. İfade bulmuştur. Yani sen onu izliyorsun, kendi içindeki evreni izliyorsun, onu yaratıyorsun, onu şekillendiriyorsun istediğin gibi. Peki soruya gelelim. Neden dua, ibadet ederiz? Çünkü bu geldiğimiz geçici yaşamda onun bizden ayrı olduğunu düşünürüz veya bu beden, zihin düşündürür ve ona inanırız. Yalnız hissederiz, bazen korkular, duygular o kadar şehvete kapılırız ki kendimizi unuturuz.
Kendi yarattıklarımızın kölesi oluruz. Hep bazen bir şey eksiksiz, eksikmiş gibi görürüz, bazen yalnız hissederiz. Bazen öleceğimizden korkarız. Bazen içimizde boşluk vardır, onu hiçbir zaman dolduramayacağımızı zannederiz ve bir arayış olur. Ve o doldurabileceğimizi zannettiğimiz boşluğu doldurduğumuzda bir bütün olacağımızı zannederiz ve sürekli koştururuz. O mutluluk, huzurun dışarıdan geldiğini ve onların hep kısa süreli olduğunu zannederiz. Ama aslında her şey içimizdedir. Onu sınırsız yapabilecek de içimizdedir. Yani kalbimize dönmek yeterlidir. Onu dışarıda aramaya gerek yoktur. Yani Tanrı bizden sınırsız bir mesafede değildir. Yani ona ulaşmak için bir yolculuk yapmaya gerek yoktur. Her şey odur, aradığında odur. Dua ettiğin, ibadet ettiğinde odur. O sözleri çıkaran da odur. Yani her şeyin ne olduğunu zikrettiğinde ne duaya ne de ibadete gerek kalır. Yani olan da olmak isteyen de odur. Bazen öyle güzel istekler gelir ki aşk, sevgi gelir, gönülden şükretmek gelir. Ki bu gayet normaldir. Yanlış veya doğru diye bir şey yoktur. İçinden ne geliyorsa gelmesi gerekiyordur ki geliyordur ve yapmalısındır zaten. Çünkü bu hayat sensin. Ne yapmak istiyorsan yapmalısın. Ama dua etmek, mantra, meditasyon, ibadet, aklına gelebilecek her şey. Ama bunlar bir şey istemek, hele üzgün olduğunda, kaygılı olduğunda o isteklerini, isteklerin yerine gelmesi için onu yalvarmak için yapma. Çünkü sen caiz değilsin. O kadar caiz değilsin. Olan da bir sebep için oluyordur ve güzel bir sebep için oluyordur. Bazen dersiniz ki dua kabul olmaz. Olmadı işte dua diyorum olmuyor. Çünkü o duayı eden de gerçek, gerçekleştiren de sensin. Eğer sen kendine şüphe duyuyorsan, onun olmayacağına inanarak dua ediyorsan, yani güvenmiyorsan, yani onun olmayacağına dair inançla yürüyorsan, yani inanmıyorsan, inanmadığın bir şey nasıl gerçekleşir ki? Bazen zamanında olmaz ama zamanı gelince olacaktır. Belki de olmaması senin için daha iyidir. Çünkü istediğin şey belki daha sonra farklı formda senin hayatında şekillenecektir. Ne dersin? Örneğin sen biriyle buluşacaksın, şu saatte şurada burada buluşalım diyorsun, ayarlıyorsun ve gidiyorsun ve gerçekleştiriyorsun değil mi? Çünkü inanıyorsun. Aynen sen ibadet ettiğinde, dua ettiğinde de aynı şekilde inanarak yapmalısın ki o aradığını bulasın ya da istediğine erişesin. O zaman kalp açılır, aşk, sevgi içinde dolar. Yani içindeki şüpheyi giderecek hiçbir dua, ibadet yoktur. Onu giderecek sensindir. Onu gidermek de senin elindedir. Sadece o şüpheye tutunmaman lazımdır. Yani o şüphe yerine o zihnin oluşturduğu, onun olmayacağına dair olan inancından kendini çekivermen lazımdır. Yani ona tutunmaman lazımdır. Yani senin bir şeyi istemek için yalvarmana gerek yok. Çünkü sen de istediğinde odur. Bu gördüklerin yaratan, sen de yaratansın. Her şey tek. Bakın Rumi çok güzel bir laf etmiş. Rumi der ki Mevlana, derdim olduğunda Rabbine dönüp derdim var deme.
Derdine dönüp Rabbim var de. Ne güzel demiş değil mi? Yani hiçbir dert senin şu anki şükretmen gereken durumdan daha büyük vahim değildir. Olan bir sebep için olur. Kabullen ve her şeyi oluruna bırak. Çünkü hiçbir şey sen kontrol etmiyorsun ki. Ettiğini zannediyorsun sadece. İşte şüphe duymazsan, güvenirsen ne istek kalır ne arayış kalır. O zaman asıl yaşam başlar. Yaşarsın. Bu kadar. Ama ona alışırsan, sürekli isteme haline tutunursan istemek de bitmez, o seni tüketir. Ve böylelikle isteme haline tutunarak o şüpheye, güvensizliğe daha da çok tutunursun ve isteme hali sürekli devam eder. Çünkü onun olacağını bilen kişi güvenir, şüphe duymaz ki. Ve böyle olacağını bilen kişi zaten istemez ki. İstemeye gerek yoktur. Aslında şüphe duyduğunda kendinsindir, o aradığında kendinsindir. Bu kötü bir şey mi? Kesinlikle değil. O şüphe de seni güvene götürendir. Şüphe, güven belki de çapraz, zıt anlamlı kelimeler olup aslında birbirinin ikisi kardeştir. Aslında aynı şeydir. O şüphe belki de seni güvene götürendir. Yani o sadece yaptığın tecrübelerden belki, belki de bir tanesidir. O yolda ilerlerken doğruyu görmek için. Belki de o nefsini, zihnini çok dinliyorsundur. O yoruyordur seni. Onun için sen bu nefis, ego, zihin değilsin. İşte o soruları soranı dinlemezsek aslında soruların da olmadığını, o soruların cevaplarını bulduğunda varacağın bir nokta olmadığını, çünkü öyle bir varış noktası olmadığını görürsün. Çünkü sen sınırsızı sınırlandırmaya çalışıyorsundur. Belki de o nefis, o ego, zihin sürekli o soruları getiriyordur. Belki onları dinlemeye çok alışmışsındır. Belki de bu güzele, bu aşka, sevgiye buradan değil, kalpten bakman lazımdır. Yani o soruları soran, sorduran hiç dinlemez, sadece sorularla sorar, seni ortada bırakır. Ama kalp seni her zaman dinler. Sadece onu kendine bırakman lazımdır. Bırak o seni gitmen gereken yere götürsün. Peki ibadet etmek gerek mi? Bir formu var mıdır ibadet etmenin? Yani bir ibadet etmek için bir tapınağa, bir ritüele, bir forma gerek var mıdır? Biliyorsunuz birçok din vardır. Her dinde farklı ritüeller vardır. Ama genellikle belli bir form, belli bir ibadet alanı bulunabilir. Seni yaratan onun iradesini taşıyorsun. Onun bedenini, onun kalbini, onun nefesini soluyorsun. Onun gözlerinden onun yarattıklarını izliyorsun. Sence ibadete gerek var mı? Onu kimse istemez. O her şeydir. Sadece bu beden bizi çok inandırır ki biz ondan sanki ayrıymışız gibi, gibisinden o ayrılığı yaşarız sürekli. Belki de o özlemden dolayı bu ibadet sürekli isteğe gelir belki de. Belki de bir ibadet şekline gerek yoktur. Biz zaten saf sevgi, aşkla yaratılmışızdır. Sadece birbirimize o saf sevgi, aşkı vermemiz yeterlidir. Korku iklimini bırakmak yeterlidir.
Tanrı her şeydir. Onun form olmak istediği hali sensindir. Gördüğünde, duyduğunda, aradığında her şeyde sensindir, her şey odur. Yani daha önce dediğim gibi o binlerce kilometre ötede değildir. Yani sen sınırlı olanla hiçbir şeyle sınırlandıramazsın. Onun yüceliğine ulaşmanın herhangi bir formu yoktur. İşte asıl güzellik de budur işte. Bu geldiğimiz ayrılık ikileminde onu görmek, teki görmek. İşte asıl ulaşmaya çalışmazsan, o soruları dinlemezsen, o kalbindeki perde kalkar ve sevgi ve onun aşkı içinde doğmaya başlar. Ve onun hep orada olduğunu görürsün. Kalbinde. O zaman arayış da biter, bir bütün olduğunu görürsün. Yani sen bu hayatta zihnin yarattığı, yarattırdığı, bedenin sana hissettirdiği düşünceleri, duyguları, kaygıları, korkuları dinlemezsen, yani onun isteklerinden, arzularından kendini, elini, eteğini çekersen, onun hep gözünün önünde olduğunu görürsün. Yani aşk ile yaptığın her şey belki de ibadettir. Ne diyorsun? Belki de her şeyi onunla görürsün. Onun aşkı hep seninle birliktedir. O aşk zaten hiç durmayan bir ibadettir. Yani belki de ona karşı yapılan ibadetin herhangi bir formu yoktur. O form olmayandır. Belki de amaç sadece kendini ona teslim etmektir. Yani bu hayatta yaşarken ölmektir. Ve asıl yaşam belki de o zaman başlar. Belki de seni sınırlandıran, dediğim gibi bu düşüncelere, bu zihnin oyunlarına, egona, nefsine çok inanmaktır. Onu çok tecrübe etmektir. O tecrübe edenin sen olduğunu unutup onların sen olduğunu zannedersin bazen. Belki de seni var eden, var olduğunu zanneden o inançları, o düşünceleri, her şeyi bırakman lazımdır belki de. Yani kalbini dinleyip zihnini dinlememek. Yani çünkü sen ne yaparsan yap, ne bilgi edinirsen, ne inanırsan inan, o inançların sadece kendini sınırlandırır. İnandığında, o bildiğinde senin amacın olmasın. O eski bildiklerini kırmak için kullan. Yani ne kadar çok bilirsen o kadar çok bilmediğini görürsün aslında. Yani bilinmezliğe gidersin. Yani asıl yapmamız gereken belki de ne olduğumuzu sorgulamak değildir. Belki ne olduğumuz her zaman gözümüzün önündedir. Belki de ne olmadığımızı anlamamız lazım. Yani sürekli arayış sorgulamak yerine gözümüzün önünde olanı kabullenip ne olmadığımızı farkına varmaktır. Yani bu bedenin, bu nefsin, bu egonun, bu kişinin inandıklarımızın, duyguların, düşüncelerin biz olmadığının farkına varmaktır. Belki de ne olmadığımızı anlarsak apacık ne olduğumuz gözümüzün önüne gelecektir. Yani bu hayatı, bu güzelliği kalbinle izlemektir belki de. Bakın ben de meditasyon yapıyorum. Her gün yapmaya çalışıyorum. beş dakikada olsa, on dakikada olsa. Çünkü o duygu, düşünce, koşuşturma bazen o kadar yoruyor ki insanı. O yarattığım kafamdaki durumdan çıkmam lazım. Ana odaklanmam lazım. Her şeyi geride bırakmam lazım. Yaşadığımı hissetmem lazım. Yani hayat, o kermekeşin içinden çıkıyorum. beş dakikada olsa, on dakikada olsa.
Kalbime dönüyorum. Bu belki yatarak olabilir, temizlik yapıyor olabilirimdir, yürüyüş yapıyor olabilirimdir. Yani aslında her an aslında bir ibadettir. Belki de meditasyondur. Her an kalbe dönüştür. Belli bir form yoktur. Her şeyi onda görebilirsin. Görmek istedikten sonra sınırı yoktur. Senin bakış açındır. Yani ibadeti de duayı da bir formla sınırlandırmaya gerek yoktur. Belki de her şey meditasyondur. Her şey kalbe dönüştür. Ne diyorsunuz? Bu kadar. Kalbimden gelenleri sizlerle paylaşmak istedim. Gönülden seviliyorsunuz. O izleyen güzel yüreğinize teşekkür ediyorum. Görüşürüz sonraki videolarda. İyi günler.